Herkese selam arkadaşlar. C# 6. dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün şey öğreneceğiz, değişkenleri öğreneceğiz. Hemen Windows Forms uygulamamızı açıp başlayalım. Oluştur'a tıklıyoruz ve formumuzun adını değişkenler yapalım. Dikkat ettiyseniz Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum. Evet, formumuz açıldı, süper. Şimdi değişken nedir? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar değişken verilerimizi bellekte tutmaya yarayan nesne ve objeler diyebiliriz. Birçok değişken türü vardır. Örneğin string, integer, double, char. Bunların hepsine sırasıyla değineceğim. Sırasıyla anlatacağım. Bugün ilk değineceğim değişken türü string değişken türü olacak. String değişken türü nedir? Bundan bahsedeceğim. Ben teoride pek anlatamıyorum. Hemen uygulamaya geçmek istiyorum. Hemen bir buton alalım. Bir de label alalım. Label'ı aldık. Butonumuzun üstüne iki kere tıklıyoruz. Şimdi değişken nasıl oluşturulur? Değişken türünü yazarsın. İşte demin saydık string, char, double. Bu değişken türlerini yazarız. Bizim bugünkü kullanacağımız string. String'i yazdık. Evet. String yazdık. Bir boşluk bırakıyoruz. Ve değişkenin adını giriyoruz. Örneğin ne girelim değişken adına? Cümle diyelim. Cümle. Yani bir cümle yazalım. Cümle diyelim. U yazdım. Cümle yazdım. Çünkü Türkçe karakter kullanmamak gerekiyor. Bu farklı farklı projelere taşıyabiliyorsunuz biliyorsunuz. Buna değinmiştim. Ne yazalım? Hemen cümle diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi IntelliSense bana yardımcı oldu. Enter diyorum. Cümlemi bana gösterdi. Eşittir diyorum. Ve çift tırnak açıyorum. Ben buraya bir cümle yazacağım. Bugün arkadaşlar tarih 8 Mart 2023 Kadınlar Günü. Ne yazalım? 8 Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Kutlu olsun diyelim ve kodumuzun sonuna bir noktalı virgül koyuyoruz. Şöyle şurada bir uyarı geldi bana.
Bu uyarı arkadaşlar yeşilse, yani bu alttaki çizgi yeşilse uyarı demek. Şöyle şurada da gözüküyor zaten. Uyarı demek. Eğer kırmızıysa hata demek. Şu an burada bana diyor ki sen bunu tanımladın süper ama bellekte yani bir yerde kullanmadın. Şu an sadece bellekte. Haklı. Hemen göstermek amaçlı bir formumuzu başlatayım. Başlat tuşuna bastım. Şöyle basıyorum butona. Ama benim bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun mesajım gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü ben bunu kullanmadım. Hemen label 1'e atıyorum. Label 1.text. Label 1'e yazdıktan sonra zaten mesaj gidecektir. Şöyle cümle diyoruz ve hatanın gitmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Yeniden başlatıyoruz. Tıklayalım. 8 Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Süper. Ne yapalım şimdi? Evet. Bir tane label daha ekleyelim. Label ekleyelim. Bu da label 2 olsun. Sonra formumuza gelelim ve bunu silelim. Baştan bir şey yazalım. Ne yazalım? Yine string ile başlayalım. Bir değişken türü oluşturuyoruz. String. Boşluk bırakıyorum. Ne diyelim buna? Ad soyad diyelim. Ad soyad. Ad soyad. Bu iki farklı kelime değil arkadaşlar. Bu tek bir değişken. Yani değişkenlerde değişkenin ne olduğunu belirtiyorum. Yani ben diyorum ki ad soyad adında bir şey kullanacağım burada. Bir değişken türü. Mantıklı değişken türü belirlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sizin projenizde farklı kişiler de çalışabilir ve kafa karışıklığı olmaması açısından farklı, yani mantıklı isimler koymanızı öneririm. Hemen bir değişken türü daha oluşturuyorum. Yan yana yazıyorum. Virgül ayırdım. Gördüğünüz gibi. Meslek olsun, bir mesleği olsun. Meslek. Noktalı virgülümüzü koyduk. Evet. Ne yapalım şimdi? Ben ad soyad değişkenine ne diyeceğim? Adem diyeceğim. Adem Terataş diyeceğim. Mesleği ise ne diyelim? Yazılımcı.
Yazılımcı diyoruz. Süper. Evet. Şimdi bunu bir yerde kullanmamız gerek. Yazdık. Uyarılar hala var. Bu sefer gördüğünüz gibi şurada iki uyarı var. Burada da iki tane altı çizik yazı var. Bunları hemen label 1'in text'ine ne yazalım? Ad soyad yazalım. Ad soyad. Label 2 ise label 2'nin text'ine ise yani label 2 nokta text, ona da meslek diyeceğiz şimdi. Şöyle çalıştıralım. Nasıl bir şey çıktı ortaya? Şöyle Adem Terataş yazılmış gördüğünüz gibi. Şimdi biraz kafa karışıklığını gidermek amaçlı kodların derlenme sistemini anlatayım size. Kodlar soldan sağa doğru derlenir. Şöyle. Şöyle derlenir. Sonra aşağı doğru derlenir. Önce kütüphaneleri gördü. Tamam. Sonra namespace'e geldi ve değişkenler adında bir proje adının olduğunu gördü. Aşağı iniyor, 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 iniyor. Sonra geldi buraya diyor string adında bir değişken türü belirtmiş bu. Ne belirtmiş? Ad soyad adında bir değişken belirtmiş. Tamam. Sonra meslek adında bir değişken belirtmiş. Hemen gene bir aşağı iniyor. Bu sefer diyor ki ad soyad adında bir değişkeni kullanmış. Yani kullanacak, daha kullanmamış. Çünkü buraya kadar gelmemiş. Şu an diyor ki kullanacak bu değişkeni. Geliyor buraya, tamam. İçine bir yazı, bir metinsel ifade yazmış. Tamam, süper. Hemen aşağı giriyor. Aynı şekilde mesleğe de aynısını yapıyor diyor. Sonra diyor tamam, buraya kadar bir sorun yok. Sonra label 1'in text'ine bir şey yazacak diyor. Label 1'e bir şey yazacak. Ne yazacak? Heh, şu değişkeni yazacak. Şurada tuttuğu değeri yazacak. Aynısını label 2'de de yapıyor. Yani kodların derlenme mantığı bu aslında. Yani kodlar yukarıdan aşağı, soldan sağa doğru okunur. Yani elimden geldiğince basit örneklerle anlatmaya çalışıyorum. Umarım verimli oluyordur. Bu sefer ne yapalım? Şöyle kod ekranımıza gelelim. Label 2'yi silelim. Ve bir tane text box alalım. Şöyle text box aldık. Ne yapalım? Şunu siliyoruz. Buton 1'in içindekileri siliyoruz.
Bu sefer ne diyelim? String, gene string değişkeni tanımlıyoruz. Ad diyoruz. Tamam. Nokta virgülümü koydum. Ne diyelim bu ada? Yani bu ad text box'tan, aslında buradaki amacımız text box'tan girilen değerleri label 1'e atmak. Tamam. Ben ne diyeceğim buraya? Ad diyeceğim. Ad adında bir değişkene bir şey atacağım bir yerden. Nereden atacağım? Text box 1'den atacağım. Text box 1.text. Mask text box, mask box'ta kullansaydık arkadaşlar buraya onu yazacaktık ya da farklı şeyler kullansaydık, işte combo box olsaydı combo box yazacaktık. Ne kullansaydık işte onu yazacağız. Hemen noktalı virgülle kapatıyoruz. Şimdi tamam, buraya kadar bir sorun yok. Text box'tan girilen değerleri ben şuraya attım. Bu değişkene attım. Ama bu değişkeni de ben bir yerde göstermek istiyorum. Formunda göstermek istiyorum. Onu da label 1.text deyip şöyle bakalım nasıl olacak. Ben ismi ne olsun? İsmi Ali olsun. Şöyle gördüğünüz gibi Ali yazdı arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Burada bitirelim isterseniz. Verimli bir ders olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde farklı bir değişken türü anlatırım. Integer, sanırım integer'a geçeriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.